Burada otursam daha çok mu verir yukarıya yoksa yukarıda boşluk mu olursa fark etmez. Bence yukarıda daha çok ağırlık var. Anne sen çok bile olduğunu fark ettim. O sen sonra
Evet arkadaşlar, bir teknik arıza oldu sanırım.
sınavda niye net yapmaktansa Anadolu. Bence üst ya. Aynen aynen üst. Çünkü altta sadece altın baskısı gelir ama ikinci katta ikiyle beraber. Bence ikinci kattan gelir. Ağır.
Bu arkadaş niye çevrim içi ya? Neyse o zaman arkadaşlar kusura bakmayın. Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Ee, aynen bu devam yayını olmasın da yayını direkt kapatış sonu olsun yani. Bugün üç köy vardı, biraz azdı köyler. Ee, pek istediğimiz gibi köy sayısına ulaşamadık ama sonuç olarak hepsini temizledik. Katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım daha nice yayınlara birlikte beraberce gireriz, eğleniriz, konuşuruz, tadını çıkartırız. Bundan sonra yayınlara devam edeceğim. Ben, Paşa, yani bir bakmışsınız tim olarak gelmişiz, tim yayını açmışız. Bir bakmışsınız yengeç yayını açmışım. Bir bakmışsınız Z P yayını açmışım. Belli olmaz yani, bundan sonra inşallah. Haftada diyemeyelim de yani haftada bir canlı yayın açarım kesin de. Haftada bir canlı yayın açarım aynen, kesin o olur. Ama video her hafta gelir mi o biraz muamma. Tabii Z P saldırısından gelebilir, orası ayrı bir konu da. Bakacağız. Neyse tekrardan teşekkür ederim katıldığınız için. Benim bayağı eğlendim. Tabii o son köy biraz bizi <laughs> zorladı ama olsun o kadar. İlk yayın, ilk yayının heyecanı diyelim, güzelliği diyelim. Bugünlük böyle oldu. Evet, herkese iyi akşamlar dilerim. Hatta iyi geceler dilerim aynen. Birazdan yatarız zaten. Kendinize iyi bakın. Katıldığınız için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.